Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. TV8'in sevilen yarışma programı biliyorsunuz Çarkıfelek'te bayram özel bölümü adeta coşku ile karşılandı. Cem Davran'ın sunuculuğunu biliyorsunuz yaptı. Duygu Çakmak'ın hostesliğiyle ekranlara gelen yarışmanın cumartesi günü yayınlanacak olan özel bölümünde Davran'ın bu sezon bambaşka bir dizisinde yer aldı arkadaşlar. Ekip arkadaşları Burak Deniz ve Hande Erçel'in uzun süredir tiyatro sahnesinde paylaştığı Celil Nalçak'tan konuk olacak arkadaşlar. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor. Bayrama özel bir bölüm. Dediğim gibi arkadaşlar muhteşem bir bölümdü. Gerçekten sizler de bu haftaki TV8'in bayrama özel Çarkıfelek bölümünü beğendiyseniz fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Gerçekten Cem Davran gibi usta bir oyuncunun böyle bir şekilde vefa ile karşılanması bizleri de mutlu etti diyebiliriz. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.